3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir maç. Abone olursanız çok sevinirim. Videoları beğenir, yorum yapar, bildirimleri de açarsanız inanılmaz güzel olur. Kalabalığımız artıyor, eğlencemiz artıyor. Sizler de kalabalığımıza, eğlencemize dahil olursanız çok çok sevinirim. Teago'da havaalanına atladım. İlk defa atlıyorum bu arada buraya. Keyifli, eğlenceli bir maç çıkarmaya çalışacağım. Önceki videoları da seyrederseniz daha fazla hakkımda bilgi sahibi olursunuz. Hem de kanalla ilgili de bilgi sahibi olursunuz. Hem de gelişimimi takip edebilirsiniz. Nereden nereye gelmişiz? Kanal olarak da, oyun olarak da. Gerildim. Gerildim. Gördüm. Yani bir oraya, bir oraya. Hadi. Son anda. Biri daha var. Bunu ateş ediyordu şimdi. Buradan bir çıkabilirsek mümkünse. Gördüm adamı. Ah! Çok kötü oldu. Şunun arkasında. Değilmiş. Tamam, güzel aldık. Güzel aldık. Buradan çıkıp devam etmek istiyorum. Bunlara bak. Drop seviyorum. Güzel. Güzel güzel. P90. Yani çok maçın başındayız. Çok az mermi var. Merminin devamı yok. Vazgeçtim. Şuralardan ses geliyordu şimdi. Hani seslere doğru koşuyorum. Aksiyon artsın, eğlencemiz artsın. Gördüm.
Tamam. Bomba mı? Yok. Sis çekmiş. Tamam. Yani mümkün mertebe seslere gidiyorum. Aksiyona girmek istiyorum. Her zamanki gibi. Yani alana girdik. Neyimiz var? Şunları atalım. Şu fırlatılabilirleri alacağım ki maçın sonunda ihtiyaç doğabilir. Birisi ateş etti. O şuraya drop atmış. Yani seslere de gidebiliriz ama o drop'u da merak ettim. Bir drop'a bir kez daha deneyeceğim şansımı. Şurada bir şeyler dönüyor. Gördüm. Tamam. Güzel aldık. İleride de bir şey dönüyor ama şuna bir bakayım önce. Ne oluyor o kadar çatışıyorlar anlamadım. Ama gideceğim o tarafa doğru. Yani belki birini görebilirsem. Bayağı gürültü var. Yakın. Çok iyi. Diğeri. Diğeri nerede? Biriyle çatışmıyor muydu bu vatandaş burada? Hadi. Gördüm. Gördüm. Şuradan. Hadi. Çok iyi oldu. MK susturucu. Seviyorum.
Şimdi evet. Şimdi oynayalım. Çok güzel. MK ile susturucu da güzel oluyor gerçekten. Sevdiğimiz iki silah. Yok, bekleyemeyeceğim. Adam evden çıkmayacak çünkü. Şuna bir bomba. Bak gördüm. Adam dışarıda yattı. Güzel. Tamam, temiz aldık. Şurada bir soluklanayım. Artık 4 kişiyiz. Alanın da içindeyim. Biraz onun rahatlığı da var tabii. Yani şu alanı bir gün bana verirse herhalde. Şuraya bir bakacağım, cover'da olabilir mi? Yok. Tam karşıda farkındayım ama bak şu arabanın orada büyük ihtimalle. Görebilir miyim? Yani şu anda ikimiz de bence alana koşmak zorundayız. Şurada görebilir miyim? Ağaçlara vesairelere geçmediyse eğer buralardan gelme şansı yok zaten. Yani çok kısa zaman var. Nerede göremedim adamı da. Araba çalıştı. 7. Çok iyi. MK. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İnanılmaz bir final oldu. Çok güzel. Belki de oyunda gerçekleştirdiğim en iyi sonlardan, en iyi vuruşlardan biri oldu MK ile. Dostlar, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Özellikle son adam ve son alan çok güzel geçti. Sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.